Herkese merhaba. Fort Lauderdale'ye geldik bugün. Fort Lauderdale International Boat Fuarı'nı ziyaret edeceğiz. Burası Miami, dünyanın en fazla yat satılan ve dünyada en fazla yat olan yer. Arabadan daha çok, hatta benim bildiğim en son bir kayıtlara göre normal halktan, nüfustan daha fazla yat var burada. Ve dünyanın en büyük bot fuarları burada oluyor. Fort Lauderdale'deki dünyanın en büyüğü değil ama burası da gayet güzel bir fuar. Bakalım yeni yatlar neler var. Türkiye'deki yatımızı satıp buraya gelmiştik. Belki burada da bir yat daha alabiliriz. Hadi bakalım beraber gezelim, içeride neler var görelim. Görüşmek üzere. Bilin bakalım ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Krem aldık.
Krem aldık. Yat fuarına gelip yat fuarını gezerken krem aldık. Yani ilginç. Onu da yere atmasaydık iyi olurdu. Evet, devam.
Evet, dışarıya çıktık. Şimdi
Vamos por aqui, ó. Eu acho que aqui vai ser.
evet, şu anda küçük teknelerin olduğu, teknelere gitmek için, büyük teknelere gitmek için kullanılan teknenin olduğu yere doğru geçiyoruz.
Evet. Yatların boyu gittikçe büyüyor. Bak o seninle baktığımız büyük şey bu. Katamaran. Hani çok büyük dediğin.
Bunun okyanusu geçişti. Değil mi?
Aynen. Onunla her şeyi geçersin. Bu da meşhur şey. En büyük. Bu ne? Balık teknesi. Viking miydi bunlar? Viking. Dünyanın en meşhur, en lüks balıkçı teknesi. Şu baksana büyüklüğüne. Kadraja sığmıyor. Wow, çok büyük.
Bak bu işte. Bak mesela.
Sirena'yı soruyordu şey.
Bak benim söylediğim bu.
Evet, güzel.
Şu mesela.
Kaç bu? 48 mi?
Yok. Bu da 60'tır.
48 düşünüyordum. Sirena'yı soruyordun. Geldi bak.
Bu Sirena Türk değil miydi ya? Bizim koçun yatı bu değil miydi?
Sirena'ya. Bak şunu diyorsun.
Büyük teknelerin, devasa teknelerin olduğu yerlere geldik. Pardo 72 çok güzel bir tekne. Gerçekten biraz diğerlerine göre sıra dışı bir tekne. Burada da en büyükler. Böyle artık gemi. Buna tekne denmez yani, buna gemi yani.
Bu da Pardo 43'ün Amerikan premieriymiş. İlk defa tanıtıyorlarmış bunu.
Evet, Boat Show sonrası Fort Lauderdale'in meşhur Las Olas Caddesi'ne indik. Burada bir akşam yemeği yiyeceğiz. Las Olas daha çok butiklerin, sanat galerilerinin, restoranların, gece kulüplerinin olduğu bir yer.
Bak biz de Cameo neymiş?
Çok keyifli bir cadde. Biz çok seviyoruz. Böyle İspanyol restoranlar, publar, gece kulüpleri, böyle güzel butikler, sanat galerileri olan bir yer. Selam Saygın Bey.
Cafe Europea Tortelli. Cucina Italia. Evet, İtalyan.
Evet, güzel bir restoran.
Orijinal İtalyan. Ama biz biliyorsun uzak doğulu bir aile olduğumuz için sadece sushi yiyoruz.
Evet, biz sushi seviyoruz.
Başka bir şey yemiyoruz <laughs> maalesef.
Evet. Sanat galerileri çok meşhur burada. Adım başı bir sanat galerisi.
Bak burası Amerikan bar mı? Evet. Güzel bir Amerikan bar. Vay, Early's burası işte.
Evet, işte dediğim yer burası.
Kitchen bar.
Biz burada yiyeceğiz.
1002.
Çok güzel sushileri mevcut.
Tam bir Amerikan bar stili.
Barda da oturabiliriz.
Evet, şimdi yemeklerimizi bekliyoruz.
Evet. Bugün dünyanın en büyük tekne fuarını ziyaret ettik.
Evet.
Hakikaten çok büyüktü. Tahmin ediyorum herhalde bir günde gezmek mümkün değil zaten orayı. Yani tek tek hani teknelere bakacaksak ki biz bir tane beğendiğimiz bir tekne vardı, ona baktık uzun uzun. Pazarlık da yaptık. Ondan sonra
Yine Türk malına gittik, Sirena'ya baktık.
aynen Türk malına baktık.
<laughs> Yerli malı yurdun malı dedik.
Çünkü Türkler pazarlık ettiriyor. Diğer Fransız, pardon İtalyan markaları o kadar yaklaşmıyorlar pazarlığa.
Evet.
Ondan sonra zaten de %20, %30, hatta bazı %50 kendi markalarına fiyat alıyorlar, para alıyorlar. O yüzden Sirena güzeldi. Güzel de bir yattı. Dengeli de bir yat. 3 kameralı, böyle dengeli, içinde sürekli yaşanabilecek güzel bir flybridge'i var. Flybridge'i çok harikaydı bu arada. Gerçekten eşsiz bir flybridge'i vardı. Bence alınabilir karım.
Evet, çok güzeldi.
Alınabilir. Tek bizim problemimiz tekneyi alıp Miami'de mi tutalım?
Ben de çok beğendim. <laughs> Türkiye'de mi?
Tekneyi alıp Türkiye'de mi dursun?
<laughs>
Yani çünkü buranın yani yaz olduğu dönemler Miami biraz lezzetsiz, tadı yok. Yaz olduğunda çok sıcak oluyor, yağmur oluyor, deniz güzel olmuyor, tadı olmuyor.
Çok sıcak.
Yani her anlamda Miami boş oluyor, insanlar olmuyor. Ya da böyle işte onu karar vereceğiz. Önce bir alalım da onu o zaman karar veririz.
Evet. 4-5 ay kaçmalı bir hayat mı kursak diye. Türkiye Miami arası.
Yani ondan sonra çok büyük bir fuardı gerçekten. Ben çok mutlu oldum.
Çok fazla kalabalıktı.
Ama çok kalabalıktı bugün ama normalde cumartesi de daha kalabalık oluyor. Tabii burada klasik bir Amerika fırsatçılığı da yapmışlar. Otoparka 110 dolar verdik.
Ki en ucuzu bizimkiydi.
En ucuzu buydu.
250 dolardan başlıyor valeler.
250 dolara valeler vardı, yer yoktu. Yani gitmek istedik ama yer yoktu yani alamadık. Ondan sonra
Thank you.
kalamarımız mı geldi?
Evet.
Evet. Bence menülerin porsiyonları küçükmüş hayatım.
Evet.
Büyük diye hayal ediyorduk ama küçükmüş. O yüzden bu şeyi sormamız lazım.
Amerika'ya göre evet.
Evet.
Küçük bir porsiyon.
Aynen.
Şöyle göstereyim.
Bayağı küçük.
Minik bir kalamar çık geldi. <laughs>
Can I have a question? Yeah, we are looking for the seafood platter. I don't know. I checked the size. Is this size is enough for both? Yeah, really? The platter is enough? Really? Okay, we want to see platter. Yeah, we will share. Thank you very much.
Evet, ideal boymuş değil mi o?
Yani yeter diyor.
Yeterli dedi.
Ya ona göre yeter de bize yeter mi onu bilmiyorum yani.
Bizi bilmiyor.
Minnacık kız yani, ona yeter de bize.
Bizden haberi yok henüz.
Yani bakacağız, göreceğiz. Öyle.
Evet, durumlar böyle.
Şimdi yemeğimizi yiyelim de biraz. Sonra tekrardan bir şeyler yaparız. Görüşmek üzere. Bye bye.
Hoşçakalın.